Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte 3 site vermiştim. Birkaç gün önce. Onlar nerede indireceğinizi öğrenmemişsiniz ve öğretmeye çalışayım. Hemen. İlk önce Android Oyun Club'dan başlayalım. Allah belanızı ya. Android Oyun Club. Ah! Ya öf. Android Oyun Club dediğimiz yer burası. Minecraft Pocket Edition. Oo, tamam. Tamam. Sessiz. Susun. Full APK. Tamam. Sessiz. Minecraft'ın full versiyon. Evet, açıldı. Şimdi full APK indir. Şurada bir tuş var. 18 MB. Niye açılmadı ben de bilmiyorum. 18.40'da güncellenmiş. Yani dün gece. Sizi short link'e gönderiyor. Buradan bekliyoruz. İşte. Burada ondan geriye sayıyor. 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Size diyor ki bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir diyor. Bunu hiç takmayın, yalan söylüyor. Çünkü Google'dan indirdiğimiz için. Nerede Minecraft Pocket Edition 0.13.0 indirmek istiyor musunuz? Evet, tamam. Tamam dediğimizde üst taraftan kontrol ediyoruz. Bu indikten sonra ben de şuradan bir şey yapacağım. Şunu silelim. Free Store'u da göstereceğim bir dahaki bölümde. Minecraft gitti. Ah. Ayarlara girdik. Neyse, bugün tablet kasıyor biraz. Yani kasmıyordu.
Burada neredeydi? Ha, güvenlik. Bilinmeyen kaynaklara, güvenilen ve güvenilmeyen kaynaklara uygulamanın yüklenmesine izin verin diyor. Ona tıklayacaksınız. Ona tıklanmazsınız. Şöyle bir sorun olur. Bu indikten sonra açtığımızda izin vermez. Yani indirmemizi. Ama yine de dosyalarda durur. Es dosya yöneticisinde veya dosyalarında bulunur. O dosyayı açıp indirmeniz lazım. O da çok basit bir şey. Tek tıkla olabilecek kadar. Oyun insin, ben geliyorum. Ve indi. Bekliyordum. Şurayı da kapatalım. Evet. Heh, burada kur diyoruz. Kolay bir şey yani. Tableti yeni almış veya yeni öğrenenlere kolay bir çözüm. Beğenip yeni inmiştir. Bir iki hafta Google Play'e geldim diyor. Hala iniyor. Hala iniyor. Ya yürü. Yürü. Hala indiriliyor lan. Yuh. Yuh, ne indiriyorsunuz? Heh, aç diyoruz. Tabii ben de bir açayım yani diyeyim. Lifebot serverına bakalım bir de. Toprak koç. Anladık anladık. Şuradan play.lbsg.net play.lbsg.net bir şey yapacak. Daha güncellenmemiş Lifebot server'ı. Neyse ya. Bu ne lan? Ha, bunu alacaktım. Adı neydi? Minecraft. Daha Alphabet 5 ama bu bende full versiyon var. Aha gelmiş. Eskiler de duruyor ama yeniler güzelmiş. İki tane gelmiş. Aha güzelmiş. Beğendim ben. Tabi restoranı kimse sevmez. Neyse, ikinci sitemize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, minecraftpocketedition.com'dan devam ediyoruz. Modlu APK'lıymış. Ölümsüzlük var.
Siz normal APK indirin. Ben onu silerim. Dur. Ben tabletimdekini sileyim bir ilk önce. Sen çık bakayım. Çık. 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 Nereye gidene kalmış en son? Tabletim nedense acayip kastı. Allah yanlış yere gittim. Yanlış yer. Yanlış yer. Şunu da silek. Ya bir sürü var. Hem şey bakacaktım. Şunları kapat, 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 kapat. Al, gir. Girdiğimizde modlu APK kesinlikle indirmeyin. Ve size burayı öneriyorum. Öneriyorum ne? 2.3 mod APK için hiç indirmeyin. Normal APK indirin. Yani sizi asıl fiye gönderir. Çevir çevir. Kesinlikle bu virüsleri indirmiyorsunuz. Apus Launcher. Allah belanı versin. Kesinlikle dokunmayın. Acayip virüs kapıyor, kurtaramaz. Tabi yüklemeden önce iptal ederseniz o başka. Çevir. Şurada indir butonu var. İndir butonuna basıyoruz. İndiriliyor diyor. Bu yine. Evet, tamam. Bir an korktum. Alpha Build demiyor ya. Alpha Build zaten olmaz. Survival serisi gelmesini istiyor musunuz? Onu soracaktım. Bir mobil markette her şeyi ücretsiz indirebilirsiniz. Ya Minecraft Story Mode indirilmemiş. Mesela atıyorum Minecraft. Minecraft. Bilgisayarda olmuyor tabi. Sadece mobil için APK yeri. Bu da kesinlikle orijinal. Yani ama para vermiyorsunuz. Kesinlikle para vermiyorsunuz. Daha bu Alpha 5'te kalmış.
Adamlar hangi ara yüklesin? Bir sürü şey var. Google Play Store gibi. İnsan biraz düşünsün ya. Vallahi düşün. Burada da direkt indiriyorsunuz ve cihazlarınıza geliyor. Eğer gelmezseniz dosyalarından yine normal benim yaptığım gibi açarsınız. Daha yükleniyor. Yüklendikten sonra gelin. Çünkü zamanım az. Ve yine de ben geldim. Eğer paket ayrıştırma çıkıyorsa mesela çıkmadı ama çıkabilir. Ben size bir önerim. Karton adam. Nerede? Ha, şurada Google Play Store 4.4'ü indirmeniz lazım. Şuradaki. Karton adamdan indirin. Şuradaki ne 0.10.0 APK Google Play Store 4.0. Eğer paket ayrıştırma hatası çıkıyorsa onu indirmeniz lazım. Neyse arkadaşlar. Zaten bir mobil markette yine aynıydı. İndirdiğinizde hemen ana menünüze geliyor. Neyse arkadaşlar, burada böyle bir tanıtım videosuydu. Anlamayanlar yerine gitmiştir yerine, biliyorsunuz. Kimin yerine gittiğini. Neyse görüşürüz. Bay bay.